Merhaba, Masallar Diyarı'na hoş geldiniz. Hazır olun, büyülü bir yolculuk başlıyor. Aslan sabah güneşiyle birlikte bahçeye adım attı. Pofuduk, ayıcık kucağında hafifçe sallanıyordu. Bugün bahçede neler olacak acaba, diye mırıldandı. Sesi hem meraklı hem sakin. Bahçe rengarenkti. Yemyeşil çimler, kır çiçekleri, kaydırak, salıncaklar ve kum havuzu vardı. Hafif bir rüzgar yaprakları oynatıyor, kuş cıvıltıları araya karışıyordu. Güneş ışıkları kaydırak ve salıncakların üzerine yumuşak bir şekilde düşüyor, gölgeler çimlerin üzerinde hafifçe dans ediyordu. Aslanın gözleri kaydırakta parladı. Ne kadar yüksek, ne kadar eğlenceli görünüyor. Mete yanına geldi. Yüzünde aceleci bir gülümseme vardı. Hadi birlikte kaydıralım, dedi heyecanla. Aslan biraz çekingen oldu ama Pofuduk'u kucaklayarak, "Tamam, birlikte deneyelim," dedi. İlk başta sıra beklemek zor geldi. Mete sabırsızdı. Diğer çocukları beklemek istemiyordu. Aslan derin bir nefes aldı ve yavaşça düşündü. Sabırlı olursam sonra daha eğlenceli olacak. Diğer çocuklar sırayla kaydıraktan kayıyor, kahkahaları bahçeyi dolduruyordu. Aslan gözlerini kapatıp kaydıktan sonra Pofuduk'a paylaşmak ve sıra beklemek oyunu daha güzel yapıyor, dedi. Aslan ve Mete sonunda kaydırak sırasına geldiler. Mete biraz aceleciydi ama Aslan'ın sakinliği ona da bulaştı. Tamam, sıra beklemek de güzelmiş, dedi Mete, yavaş yavaş gülümseyerek.
Ara sahnede çocuklar kum havuzuna geçti. Küçük kovalar ve küreklerle minik kaleler yaptılar. Aslan, Mete ve diğer çocuklar kendi kalelerini yaparken birbirlerinin kalelerine bakıyor, ufak dokunuşlarla yardım ediyorlardı. Aslan Pofuduk'a bakarak paylaşmak sadece kaydırakta değil, her yerde eğlenceli, dedi. Salıncak zamanı geldiğinde çocuklar dönüşümlü sallanmaya başladılar. Aslan hafifçe arkaya sallanırken rüzgar saçlarını okşadı. Yüzünde huzurlu bir gülümseme vardı. Mete sırasını beklerken Aslan'a seslendi. Birlikte oynamak daha eğlenceliymiş, dedi. Aslan başını salladı. Evet, paylaşmak oyunu daha güzel yapar, dedi yumuşakça. Çocuklar kısa bir ara verdiler. Çimenlerin üzerinde oturup birbirlerinin oyunlarını izlediler. Rüzgar hafifçe esti, yapraklar hışırdadı, kuşlar cıvıldadı. Aslan derin bir nefes aldı ve Pofuduk'u hafifçe sıktı. Bugün paylaştım, sabırlı oldum ve arkadaşlarımla eğlendim. Ne kadar güzel bir hismiş, diye mırıldandı. Bahçedeki güneş yavaşça öğle ışıklarına dönüyor, gölgeler uzuyordu. Aslan kaydırakta bir kez daha kayarken diğer çocuklar ona alkış tuttu. Her kayış küçük bir kahkaha ve tatlı bir nefes boşluğuyla doluydu. Her şey sırasıyla ve paylaşarak çok daha güzel oluyor, diye düşündü Aslan. Öğleye yaklaşırken öğretmen Ceylan hafifçe ellerini kaldırdı. Çocuklar, bugün oyun alanında paylaşmayı ve sırayla beklemeyi öğrendiniz. Çok güzel iş çıkardınız, dedi sakin sesiyle. Aslan Pofuduk'a bakarak gözlerini kapattı ve derin bir nefes aldı. Kalbi sıcak, yüzü huzurlu.
Bugün öğrendiği şey netti. Paylaşmak oyunu daha güzel yapar. Ve böylece Aslan'ın oyun bahçesi macerası tatlı ve sakin bir uyku öncesi havasıyla sona erdi. Masalımız burada sona erdi. Bir sonraki büyülü macerada görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.